Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün size PDR'den yani yönetmelikteki ismiyle rehberlik öğretmenliğinden bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili sıkça soru gelmişti. Rehberlikçilere video gelsin, rehberlikçilere video gelsin. Sonunda geldi.
Evet, tabii ki bu videomuz yani lisede olup rehberlik öğretmenliğini tercih etmek isteyen öğrenciler için de olacak.
Hazırlıklarımızı tamamladık.
Hani pek çok anlamda bahsedeceğiz. Birkaç video olsun diyen arkadaşlarımız da olmuştu ama biz tek video halinde olsun istiyoruz. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar PDR'ciler yani rehberlik öğretmenleri toplamda haftalık 30 iş saati çalışırlar. Yönetmelikte de bu şekilde geçer. Yani çalışma anlamında öğretmenlerden biraz daha farklı düşünebilirsiniz. Kendi odaları olur kesinlikle. Yönetmelikte bile geçiyor bu ve bu odaları donanımlı olmak zorundadır yani. Hepsinin olması gerekiyor. Niye? Çünkü gelen bir öğrencimiz sorunlu olabiliyor, özel bir sorunu olabiliyor. Grupla rehberlik yapıyorsunuz bazen, bazen yönlendirme yapıyorsunuz. Kişisel sorunlar olabiliyor. Tabii ki odanız olmazsa bunları nerede yapacaksınız?
Koridorun bir köşesinde yapılacak hali yok yani.
<laughs> Yani dolayısıyla hani verim sağlayamazsınız öteki türlü.
<laughs>
O yüzden bunlar zorunludur, olmak zorundadır dediğim gibi.
Bütün rehberli öğretmenlerimizin de arkadaşlar 18 saat ek ders ücretleri oluyor.
Evet, haftalık 18 saat ek ders ücretleri var net maaşın dışında. Toplamda dolayısıyla 4 haftada kaç yapıyor? 72 saat ek ders ücretleri olmuş oluyor arkadaşlar. Bir de net maaşları var. Artık bunu hesaplayabilirsiniz. Kaç videoda anlattık yani biliyorsunuz. Rehber öğretmenlerimiz yani PDR'ciler kesinlikle 5 gün çalışırlar arkadaşlar.
<laughs>
Yani bizim gibi hani gün boşaltma gibi hakları, şansları maalesef bulunmuyor. Dediğim gibi idari iş kesinlikle yapmıyorlar. Yönetmeliklerde var olan işleri yapmakla yükümlüler. Dolayısıyla hani bu tip farklı işleri yapmazlar. Bu arada yönetmeliklerde değişen bir nokta var arkadaşlar. Nöbet tutmakla artık yükümlüler. Eskiden böyle bir şey yoktu ama 2017'den beri yani son 3 yıldan beri nöbet tutmakla artık yükümlüler. Aynı zamanda belletmenlik de yapmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Evet, önceden mesela rehber öğretmenler, ben işte Sivas'ta görev yaparken arkadaşlar yurtta nöbet tutmuyordu rehber öğretmenimiz ama sonrasında isteyen tutabilir dendi. Yine tutmamaya devam etti ama daha sonrasında arkadaşlar bu zorunlu hale geldi. Artık bu saatten sonra her rehber öğretmen yurtta ya da kat nöbeti tutmak zorunda. Tabii ihtiyaç olduğu sürece.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz biraz da hani ben kendi tanıdığım öğretmen arkadaşlarımdan hani yola çıkarak anlatmak istiyorum. Tabii ki isimlerini vermeden anlatacağım size. Yani rehberlik öğretmenleri neler yapabilirler okullarda? Okulu nasıl değiştirebiliyorlar? Biraz bunu görün istiyorum. Mesela birinci sıraya koyduğum arkadaşım, A arkadaşım diyeyim buna.
Aa arkadaşım, yani okula öyle bir etki etti ki ve benim gittiğim okul hani düşük bir okuldu. Yani maalesef fakir bir okuldu ve çok kalabalık bir okuldu. Mesela bu okulda işte başka şehirlerden yardım bile getirdi bu okula. İşte tek tek bütün bağımlı öğrencileri bulup bunlarla işte gerektiği zaman kendisi çalıştı, gerektiği zaman gerekli yerlere götürdü, yönlendirdi. Hatta bize bile, öğretmenlere bile seanslar yaptı. Hatta ve hatta öğretmenler günü oluyordu, bilmem ne günü oluyordu. Bunlarda küçük sürprizler yapılmasını sağlıyordu. Yani rehberlik öğretmeni, PDR'ci isterse okuldaki herkese müthiş bir etki oluşturabiliyor arkadaşlar.
Evet, benim de ilk görev yaptığım okuldaki hocalarımdan bir tanesi mesela çok çok aktif bir şekilde okula geldi, okulu değiştirdi arkadaşlar. Yani bütün okuldaki sistemi değiştirdi, bütün öğrencilerle birebir konuştu diyebilirim. Zaten çok büyük bir okul değildi. Hepsiyle birebir iletişime geçti. Öğrencilerin hal ve hareketlerini, başarılarını, her şeyini etki etti diyebiliriz yani bu konuda.
Bu benim ilk atandığım yıldaki hocaydı. Yani ben şunu da söylemek istiyorum orada. Ben o zaman ilk atandığım zaman çok bunalmıştım. Muş'taki ilk yılım, ilk aylarım hatta. En son hani yani öyle kötü bir duruma geldim ki en son gittim yanına, dedim hocam ben çok kötüyüm dedim ya. Bana dedim zaman ayır. Yani
<laughs> Benim de ihtiyacım var.
aynen yani dedim yani. Zaten orada hiç kimse hiçbir şey bilmiyorsunuz ya. Ondan sonra işte bir vakit ayırmıştım mesela. O zaman o bana iyi gelmişti yani. Hani gerektiği zaman hani öyle bir durum oluyor ki öğretmenlere bile yardımcı olmak durumunda oluyorsunuz. Tabii ki öğrenciyle birebir muhatapsınız. Veliyle de birebir muhatapsınız. İdareyle de birebir muhatapsınız. Arkadaşlar bakın işte geliyorum önemli bir noktaya daha. Siz öğretmenden biraz daha farklısınız bu yönüyle. Yani ben mesela %80 öğrenciyle muhatabım. İşte atıyorum %5 veliyle, %5 hani idareyle vesaire şeklinde düşünebiliriz. Ama siz %40, %50 öğrenciyle muhatapsınız ama %10, %15 öğretmenle, %10, %15 veliyle, %10, %15 idareyle muhatapsınız. Yani siz biraz daha bu kişilerle farklı yani gruplarla daha çok muhatap olmak durumundasınız. Mesela ikinci tanıdığım rehberlikçi, üçüncü tanıdığım rehberlikçi, bunlar biraz daha hani mesela daha hani bu kadar etkin olmayan kişilerdi mesela. Yani isterseniz hani istediğiniz zaman okulu müthiş bir anlamda değiştirebiliyorsunuz. İstemezseniz de sadece görevinizi yapabiliyorsunuz. Her yerde olduğu gibi. Mesela şöyle rehberlikçi de tanıdım. Yani öğrenciyle çok içli dışlı olup onların hani tabiri caizse kanına girip hani o şekilde kendine açılmalarını sağlayan rehberlikçiler de gördüm. Veya başka bir tanıdığım rehberlikçi mesela hani tamamen kendine odaklanıp hani tamamen kendini geliştirmeye odaklanıp ama mesela işte öğrencileri aşırı fayda sağlamaya çalışmayan arkadaşlarımız da oldu. Yani bu meslek şuna da açık. Yani hani tamamen kendinizi geliştirebilirsiniz de, geliştirmelisiniz de. Ha, bence ne olmalı?
Tabii ki bu da kesinlikle olmalı. Buna kesinlikle katılıyorum. Hani yüksek oranda kendinizi geliştirmelisiniz ama aynı zamanda öğrenciye de yüksek oranda faydalı olmaya çalışmalısınız.
Yani bu devletten arkadaşlar bunun için maaş alıyoruz. Yani her şeyden önce ve sizin bunun öğrencilerin hayatına etki etmeniz lazım.
Hı hı.
O öğrencilerle iletişime geçmeniz lazım. Yani bunu yapmanız gerekiyor. Tamamen sadece ben kendimi geliştireceğim, öğrenciyle ilgilenmeyeceğim, sadece işte dosyalarımı ayarlarım, toparlarım diye olmamalı.
Evet.
Yani hani onlar da sizin görevinizde var. O yüzden o görevlerinizi de yerine getirmelisiniz.
Evet, özerk bir yapınız var arkadaşlar. Pek çok imkanınız var. Yani pek çok öğretmene veya memura tanınmayan imkanlar size tanınıyor ve bunu yapın diye tanınıyor. Yani onların hayatlarında bir fark meydana getirin diye tanınıyor. Kaynaştırma öğrencileriniz olacak, bağımlı öğrencileriniz olacak belki. Göreceksiniz, benim oldu. Yani mesela ailesini kaybetmiş olan, anne babasını kaybetmiş olan öğrencileriniz olacak ve size sımsıkı sarılacaklar. Bunları dolayısıyla sizin de sarmanız gerekiyor ve en sarabilecek kişi sizsiniz. Siz bunun eğitimini aldınız ayrıca zaten. Yani bu çocukları kurtarabilecek olan, bu çocukların kayıp gitmesini engelleyecek olan kişiler sizlersiniz. Sizden zaten bağıra bağıra yardım isteyecek bu çocuklar. Göreceksiniz. Bak bu çocuk sınıfta ne yapıyor biliyor musun? Yani böyle zorda olan çocuk. Eşim de bilir. Yani sınıfta en çok sorun çıkartan çocuk budur. Niye biliyor musun? Çünkü hocam bana yardım et diye bağırıyor çocuk sana. Bunun için şımarıyor. Bunun için çocuk sana derste yani sorun çıkartıyor. Aslında orada sana hocam ne olur bana kız diyor. Ne olur bana bir sevgi göster. Yani ne olur bana ya da nefret göster. Bir şey göster diyor. Çocuk duygu görmek istiyor. Yani bir anne babanın eksikliğini yaşadığı için bunu yapıyor aslında. Dolayısıyla sen bu çocuğu hani anında başından atmakla herhangi bir çare bulmuş olmazsın. Bunu bütün öğretmenler için söylüyorum tabii ki. Ama tabii ki bir numarada bunu kurtarabilecek olan kişiler kim? İşte sizlersiniz arkadaşlar. Dolayısıyla sizin göreviniz çok çok önemli. Sadece sorunlu olan öğrenciler için değil, bütün öğrenciler için çok önemlisiniz. Yani mesela çocuk, yani ben mesela kendi açımdan düşündüğüm zaman, mesela ben liseyi bitireceğim. Benim yönlendirilmeye ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki üniversite sınavı ve ondan sonraki seçimler benim hayatımı etkiliyor. Dolayısıyla sen her türlü lisede çok önemlisin. Hatta mesela o lisede öğrencileri birebir öyle tanımalısın ki hani çok çalışabilecek olan öğrenci tiplerini anlayabilmelisin. Ki o çocuklara rehberlik yap, danışmanlık yap, yönlendirme yap, o çocuğun hayatını kurtar. Bırak hani kötü bir okuldan gelsin, mühendis olsun, bilmem ne olsun, öğretmen olsun. Hayatını kurtarsın ve sonrasında sana hep dua etsin. Dolayısıyla arkadaşlar yani sadece lisede de değil tabii ki. Her tür kurumda görev alma şansınız var ama bunu lütfen yani hani işimi yapıp gideyim tarzında olan hani şekilde değerlendirenlerden olmayın. Yani ne olur.
Evet arkadaşlar, yani mesela bizim görev yaptığım okullardan birinde mesela başka meslek gruplarındaki kişileri çağırmıştık mesela okulumuzda yönlendirmek için. İşte o mesleğin pozitif yanlarını, negatif yanlarını söylesin, öğrencilere bir fikir oluştursun diye. Bence siz de böyle şeyler yapabilirsiniz, yani hani aklınızda bulunabilir.
Yani bazen 1000 öğrenciniz olacak ve tek başına olacaksınız arkadaşlar. Ama bunları gene yapmakla yükümlü olacaksınız. Gene sorumlu siz olacaksınız. Ve yaptığınız zaman emin olun çok mutlu olacaksınız. Bazen de tabii ki 2000 öğrenciniz olacak ve 3 rehberlikçi olacaksınız. Tabii ki daha rahat edeceksiniz. Tabii ki bu durumlarda da daha koordineli olmanız lazım. Yani koordinasyonu sağlayamadığınız zaman da erişemediğiniz, erişmekte zorlandığınız çocuklar da olacak. O yüzden arkadaşlar hani koordinasyonu sağlayıp planlı olmakta fayda var bu anlamda.
Yani bu konuda bölüşebilirsiniz arkadaşlar. Yani hani bir rehber öğretmenimiz arkadaş işte 9-10'lara bakarken diğeri 11-12'lere bakabilir mesela. Hani bu şekilde paylaşabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar siz her düzeyde eğitim kurumunda çalışma yapabiliyorsunuz. Yani anaokulunda da, ilkokulda da, ortaokulda, lisede, her tipte düzeyde eğitim kurumunda ve özel kurumlarda da çalışabiliyorsunuz. Yönetmelikte de var arkadaşlar. Ayrıca sadece eğitim kurumlarında değil, PDR'cilerden bahsediyorum bu arada. Yani siz aynı zamanda adliyede, işte emniyette vesaire vesaire, hani pedagog olarak vesaire de çalışabiliyorsunuz. Hani bunun haricinde şunu da söyleyeyim. Devlette PDR'ci olarak, yani rehberlik öğretmeni olarak, PDR'ci diyorum pardon, hani rehberlik öğretmeni olarak psikoloji mezunları da çalışabiliyor. Formasyon aldıkları zaman hala da bunu girebilme şansları var arkadaşlar. Dolayısıyla hani sadece PDR mezunları girmiyorlar. Hala da formasyon almaları gerekiyor bu arada, bunu da söyleyeyim. Ayrıca arkadaşlar hani şu yönden de bir rahatlığınız var. Yani sizin hani normal öğretmenler gibi tabii ki not vermek zorunda değilsiniz. E-okula giriş yapmak zorunda değilsiniz bu anlamda. Bunun haricinde ama sizin farklı görevleriniz var. Yani hani ben eşime az önce diyordum, yani bir anlamda öğretmensiniz ama bir anlamda da öğretmen değilsiniz. Yani ikisinin ortasında bir yerdesiniz arkadaşlar. Sizin daha farklı görevleriniz var. Yani eğitsel anlamda, mesleki anlamda, sosyal anlamda, kişisel anlamda sizin farklı faaliyetler yapmakla yükümlüsünüz. Yani dolayısıyla hani sizin bu anlamda bilmeniz lazım görevlerinizi.
Evet arkadaşlar, yani yeri geldiği zaman RAM'a göndermeniz gereken raporlar oluyor. Yeri geldiği zaman işte müdürle bir araya gelmeniz gerekiyor. Yeri geldiği zaman sınıf rehber öğretmeniyle iletişime geçip hani öğretmeni bilgilendirmeniz lazım ya da sınıf rehber öğretmeninin duyduğu bir şeyi size söylemesi gerekiyor falan. Hani sürekli etrafınızdaki diğer meslektaşlarınızla ya da İşte öğrencilerle, öğrenci velileriyle sürekli iletişim halinde oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, siz yani şu yönetmelikte de var, hani sınıftan öğrenci alma hakkına sahipsiniz. Niye? Çünkü bireysel görüşme yapman gerekiyor. Grupla görüşme yapman gerekiyor. Ne zaman yapacaksın? Ders saatinde yapma şansı bulabiliyorsun dolayısıyla. Ama lütfen yani bir <laughs> dersten farklı farklı dakikalarda 10 öğrenci de almayın yani. Arkadaşlar bak mağduruz, çok mağduruz. Yani <laughs> tam derse odaklanıyorum böyle. Tam at koşturmaya başlamışım. Hani anlatıyorum Newton şöyledir, işte Edison şöyledir, şöyle yapmıştır falan filan. Bir öğrenci geliyor hocam işte rehberlik öğretmenimiz şunu istiyor.
Ahmet'i çağırıyorlar.
<laughs> Sonra şunu istiyor. Sonra da bunu istiyor. Tamam diyorum ya, bırakıyorum dersi, gelsin anlatsın burada ne anlatacaksa. <laughs> Yani arkadaşlar şaka bir yana dersten öğrenci alma şansınız var.
<laughs>
Bireysel ve grupla rehberlik yapma şansınız var tabii ki.
Yani bazen öyle bir şey oluyor ki okulda hani bu her zaman bu şekilde olacak değil de hani 2-3 öğrenci tartışıyorlar, kavga ediyorlar, bir şey oluyor.
Evet.
Hepsini bir anda çağırmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna yapacak bir şey yok tabii ki, hepsini alıyorsunuz.
Tabii tabii yaparsınız arkadaşlar. Şaka yapıyoruz yani. Sorun odaklı tabii ki rehberlik yapabiliyorsunuz bu şekilde. İlla hiç sorun odaklı olmak zorunda değil. Önleyici, yönlendirici.
Hı hı.
Yani mesela bir üst eğitim kurumuna gidecek çocuklar. Tabii ki yönlendirici mesleki rehberlik yapmanız gerekiyor. Hani bu anlamda bir zorunluluğunuz var sonuçta.
Hatta bir okuldaki rehber öğretmenimiz öğrencileri çağırıyordu mesela 5-6 tane öğrenciyi. O ders boyunca bir sonraki haftaya şunları şunları çözün gelin bana falan diye yani böyle anlatıyor.
Hı hı.
Çocuklara eğitimsel bir şeylerden bahsediyor falan. Sonraki hafta tekrar çağırıyordu. Bu şekilde yaptığı da olmuştu.
Evet, yani mesela arkadaşlar bunun dışında öğretmenleri de yönlendirmeniz gerekiyor. Yani mesela biz de sınıf rehber öğretmeni oluyoruz biliyorsunuzdur. İşte ben 9D'nin, diğer arkadaşım 9A'nın, bu 9B'nin. Dolayısıyla mesela haftalık olarak yapmamız gerekli olan hani formlar oluyor vesaire oluyor. Biz bunlara çok hakim olamıyoruz dolayısıyla. Sizin bizi bu anlamda eğitiminiz gerekli oluyor. Hani bu anlamda öğretmenlerle de muhatap olacaksınız. Hani öğretmenleri de yönlendirmeniz gerekecek. Yeni gelmiş olan kurumunuza öğrenciler olacak. Bunlara oryantasyon yapmanız gerekecek. Yani mesela biz liselerde görevliyiz. Eşim de öyle.
Hı hı.
Bize mesela hani çocuk 8. sınıftan çıkıp geliyor. Sudan çıkmış balığa dönüyor.
Bir anda her şey allak bullak oluyor çocukta. Yani hani bir anda daha büyümüş gibi öğretmenler onlara hitap etmeye başlıyorlar.
Evet.
Onlardan daha olgun hareketler bekleniyor ama bir yandan onlar çocuklar hala derslere adaptasyon problemi yaşıyorlar falan. Hani bunlara uyum sağlanması gerekiyor ya.
Hı hı. Farklı farklı dersler ortaya çıkıyor. Yani kardeşim bile ne kadar bocaladı.
Evet.
Yani hani bambaşka bir duruma geliyor çocuk.
Çok. <laughs>
Ya bir geliyor hani sınıfta kalma geliyor. Yani çok büyük bir oranda. Dolayısıyla hani büyük bir zorluk yaşıyor çocuk arkadaşlar. Hani eskiden olmayan şeylerle karşılaşıyor. Yepyeni bir ortam, uzak bir ortam bazen.
Yani şunu söyleyen çok öğrencim oluyor. Mesela hani akademik açıdan şunu söyleyebilirim. Diyor ki hocam benim ortaokuldaki bütün notlarımın en düşüğü 70 iken şu anda 50'nin üzerinde notum 1-2 tane var falan diyor.
<laughs>
Yani hani o kadar uyumsuz bir ortam oluşuyor onun açısından.
Hı hı.
Başka neler yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar kaynaştırma öğrencisi olacak öğrencileriniz olacak. Yani mesela çocuk aşırı hareketli veya daha başka bir problemi var, odaklanma problemi var mesela. Sizin bunları tespit edip RAM'a gönderip raporlarını aldırıp daha sonra işte bunları kaynaştırma olarak takiplerini sağlamanız gerekiyor bazen. Bazen daha önceden alınmış raporları olan öğrencileriniz oluyor. Bunların devamını sağlamanız gerekiyor. Devam takiplerini.
Ya da bireyselleştirilmiş eğitim oluyor arkadaşlar. İşte destek odalarında bunların takiplerini sağlamanız gerekiyor.
Hı hı.
İşte ona göre o çocuğu sınıftan alması gerekiyor öğretmenin falan. Hani bunları takipte bulunmanız lazım.
Evet.
Öğretmenler de hani öğretmenine sormanız lazım. Ne kadar gelişti bu çocuk, ders alıyor ama ne kadar ilerleme kaydetti şeklinde.
Benim mesela o anlattığım öğrencim vardı ya, yani çocuk bizim okulumuza ilk atandığım okulda gene bu bizim bahsettiğim rehberlik öğretmeni. Yani ilk geldiği zaman çocuk okuma yazmayı da bilmiyordu. Konuşmayı bile bilmiyordu. Hani biz okuldan tayinimiz çıktığı zaman hani çocuk çok büyük bir ilerleme kat etmişti. Artık okumayı biliyordu. Çarpım tablosunu az çok biliyordu. Konuşmayı zaten biliyordu. Şu an ama
Hala mesaj atıyor arkadaşlar. <laughs>
sağ olsun hala mesaj atıyor bana. <laughs> Facebook'tan veya telefonla her yerden yazıyor sağ olsun. Yani bazen böyle öğrencileriniz oluyor ve bunlarla ilgilenmek zorundasınız. Hani bunlar da sizin sorumluluğunuzda arkadaşlar. Sizin sayenizde zaten hani var olan kapasitelerin değerlendirme şansları var. Bir başka maddemiz tercih zamanlarında tabii ki doğal olarak görevlisiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi PDR'ciler normal eğitim kurumlarında hani öğretmenler gibi çalışıyorlar. Tatil zamanları falan öğretmenler gibi ama tercih zamanları hariç. Yani mesela tercih zamanı olduğu zaman hani heh.
Yani üniversite sınavı tercihleri oluyor arkadaşlar. İşte çocuk hangi üniversiteye gideceğini tercih edecek, hangi bölüme gideceğini tercih edecek.
Hı hı.
O dönemde mutlaka sizin de okulda olmanız gerekiyor ki onlara yardımcı olasınız.
Evet.
Yani sonuçta çocuğun da fikri olmuyor. Ben kendim aynı dönemde mesela hatırlıyorum.
Hı hı.
Ne yapmıştım ben? Hani puanımı aldım. Benim matematik öğretmenliğine puanım yetmez diye düşündüm açıkçası. Bir önceki senenin sıralamasına göre ama tabii o dönemde kontenjanlar artmış.
Hı hı.
Benim bundan çok da bir bilgim yok. Dedim ki hadi ben hemşire falan olayım bari dedim. Yani hani puanım matematik öğretmenliğine yetmiyor.
Seni kararsız seni.
<laughs> Hani hemşire falan olayım ya da hani kimya öğretmenliği mi yazsam dedim. Okula bir gittim, dedi ki hoca hani senin matematik öğretmenliğine puanın yetiyor dedi. O söyledi diye ben hani o zaman matematik öğretmenliğine puanım yetiyorsa matematik öğretmenliği yazayım demiştim ve ondan sonra yazdım. Yani hani o bana o şekilde rehberlik etmeseydi ben çok daha farklı bir bölüm okuyabilirdim.
Ben dershane rehberlikçisini sormuştum ama sonra kendi kafama göre gene fizik öğretmeni olacağım ben dedim. <laughs> Gittim fizik öğretmenliği yazdım.
<laughs>
Ben genelde bağımsız takılıyorum yani. Bunun dışında arkadaşlar RAM'larda da görev alabiliyorsunuz. RAM'larda görev alırsanız o zaman devletteki öğretmenler gibi, yani devletteki mesela okuldaki öğretmenler gibi değilsiniz. Yani nasıl? O zaman memur gibi çalışıyorsunuz. Yıllık izniniz oluyor.
Yani sabah 8 akşam 5 gibi çalışıyorsunuz.
O şekilde çalışıyorsunuz. Hani Öğretmenler gibi yaz tatiliniz olmuyor ama RAM'larda çalışan rehberlik öğretmenlerimiz genelde çok memnunlar. Hani ben sorduğum, gördüğüm kadarıyla çok memnunlar. Çünkü hani tabii ki testleri yapıyorsun, işte öğrencileri inceliyorsun küçük yaş gruplarında tabii ki. Hani dolayısıyla kendi bu psikolojiyle alakalı işleri daha fazla yaptıkları için herhalde biraz daha memnunlar. Hani okullarda biraz daha öğretmenlik tarafı da var işin. Yani böyle bir durum var arkadaşlar. Artık bu sizin kendi kişisel tercihiniz haline geliyor. Okullarda bir de arkadaşlar en çok hani bazen çokça yapmak zorunda kalacağınız bir görev oluyor. O da disiplin suçları. Disiplin suçlarında yani özellikle disiplin suçunun çokça olduğu bir okulsa eğer
Yani benim görev yaptığım son okullardan birinde senelik, yani o senede 300 tane disiplin suçu vardı ki bunlar kağıda işlenenler. Bir de bunun haricinde gelip konuşulup gönderilenler var.
işte yani dolayısıyla hani disiplin suçları size geliyor arkadaşlar ilk önce. Hani ilk önce öğrenciyi siz dolayısıyla değerlendirmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Peki neler yapmaz bu rehberlik öğretmenleri? Boş derslere girmezsiniz arkadaşlar. Veya idari işler yapmazsınız. Ders anlatmazsınız. Hani artık rehberlik öğretmenliğinin tanımı da bayağı netleşti. Yani bizim zamanımızda pek hani belli değildi. Yani bizim zamanımızda hani ya bu rehberlik öğretmeni ne iş yapıyor diye hani bakıyordu herkes. Ama artık hani bayağı netleşti. Artık herkes saygı duyuyor, ne iş yaptığını biliyor. Öğrenciler korkmuyor yanına gitmekten vesaire vesaire. Zaten kadrolarda da çokça var.
Yani ben görüyorum odaları dop dolu oluyor ya.
Evet evet.
Hani böyle sürekli öğrenciler <laughs> kapısında kuyruk oluyorlar yani.
Paylaşamıyor çocuklar yani hakikaten.
Hani ne zaman geleyim hocam, ne zaman geleyim hocam.
Evet. Genelde arkadaşlar seminer de çokça veriyorsunuz. Yani mesela zorbalık konusunda, işte dediğimiz gibi mesleki rehberlik konusunda, kişilik konusunda, arkadaşlık konusunda veya velilere akran eğitimi konusunda veya işte velilere veriyorsunuz seminerler, işte ana babalık konusunda vesaire.
Akran eğitimi,
Artık yani hani bu
bağımlılık konusunda verilebilir mesela.
evet, mesela bazen çok ihtiyaç olabiliyor bazı yerlerde, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Bunlar arkadaşlar verebileceğiniz bazı seminer tipleri. Arkadaşlar bunun dışında sınavlarda görev alabiliyorsunuz. Ama nöbet ve belleticilik yapmak zorundasınız. Az önce demiştim, bu yönetmelikte var. Bunu o yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Yani zorunlusunuz nöbet konusunda artık. Arkadaşlar bir de şundan da bahsedeyim. Rehberlik öğretmenliğinin, yani PDR mezunu olup işte veya psikoloji olup hani formasyon alıp rehberlik öğretmeni olmak isteyenlerin atama puanları bizim zamanımızda çok çok düştü. Yani o zamanlar hatta 60 sınırını bile kaldırdılar atama olsun diye. Öyle gelen arkadaşlarımız oldu. 50 puanla gelen arkadaşımız oldu ya. Yani hani söylüyordu hocam ben hiç çalışmadım diyordu yani. Yani 50 puanlı adam gelmişti. 2015'e kadar da bu sürdü. Yani bizim zamanımızda ben 2013'te atandım. O 2 sene, 3 sene bu hep bu şekilde devam etti. Ancak tabii ki son yıllarda hani bunun devamıyla birlikte tabii ki herkes yüklendi PDR'ye veya psikoloji bölümlerine.
Dolayısıyla hani rehberlik öğretmenliğinin puanları da yükselmiş oldu. Şu anlarda evet 80 puan civarlarında devam ediyor alımlarda.
Yani şu anda 80 puan civarı diyebiliyorum.
Dolayısıyla hani biraz çalışmak gerekiyor. Ama hani illaki devlette çalışılacak diye bir kaide yok.
Yani şu anda çalışma alanları çok geniş arkadaşlar.
Evet, çalışma alanları geniş.
O yüzden yani hani illa devlette olmasa da özel sektörde de kendinize çok rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz.
Hı hı. Yani müthiş bir hani alanı var. Arkadaşlar dediğim gibi insanlara, çocuklara da müthiş bir etki şansınız var. Dolayısıyla hani bunları yapmak istiyorum hocam ben diyenler için kaçırılmaması gereken bir meslek grubu diyorum arkadaşlar. Peki bununla alakalı bazı eksik kalan hani hocam biz başka neler yapmakla yükümlüyüz diyorsanız eğer bazı şeyleri de hani bu yönetmelikte gördüklerimi de saymak istiyorum arkadaşlar. Bir yıllık okulun rehberlik çerçeve planını siz hazırlıyorsunuz. Yani mesela bize hani hedef olacak bir plan gibi düşünebilirsiniz. İki, bizim rehberlik planları hazırlıyoruz biz sınıf öğretmenleri olarak. Hani bunlara siz bizi yönlendirici oluyorsunuz ve sene sonunda da topluyorsunuz. Gereken durumlarda bireysel veya grupla rehberlikler yapıyorsunuz. Yaptığınız görüşmelerin kayıtlarını tutuyorsunuz, arşiv yapıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu rehberlik hizmetleri çerçevesinde yapılan hizmetleri raporlaştırıyorsunuz. Aile rehberliği, veli toplantılarında tabii ki çok önemli göreviniz oluyor. Sizle çok kişi görüşmek istiyor. Uyum çalışmaları, kaynaştırmaların takibi az önce dediğimiz gibi, yönlendirme, özel ve kişisel bilgiler, işte bunları siz sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla bunları genel olarak kimseye vermemeniz gerekiyor ama tabii ki hani suç noktasına kadar. Yani bazen de mevzuatta gerekli olan kişilerle paylaşmanız gerekebiliyor. Dolayısıyla bu anlamda hani bir sınır noktası var. Rehberlik hizmetlerinin tanıtımını siz yapıyorsunuz, yaygınlaştırılmasını. Merkezi sınavlara ait dediğimiz gibi işte tercih dönemlerinde görev alıyorsunuz vesaire gibi görevleriniz ek olarak var arkadaşlar. Son olarak birkaç tane soru gelmişti. Bu noktada önemli sorularımız da var arkadaşlar. 3-5 tane sorumuz var. Bir arkadaşımız demiş ki hocam PDR'yi tercih edelim mi, tavsiye eder misiniz?
Biz tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Hem şu anda alımları iyi hem de özel sektör açısından da şu anda hani alım yapılabiliyor. Hani orada da çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bence yazabilirsiniz. Yani hani tercih edebilirsiniz.
Ya ben bir de şu anlamda beni biliyorsunuz arkadaşlar. İnsanları hani etki etmenin, insanları hani iyi anlamda yönlendirmenin ne kadar önemli olduğunu düşünen bir insan olarak yani rehberlik bana göre PDR veya psikoloji insanlara etki anlamında çok önemli bir hani bölüm olduğu için yani bir de bu anlamda tercih edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel, tercih edebilirsiniz yani.
Bir diğer sorumuz, siz neden olmadınız hocam? Eskiden PDR'ci miydiniz? Yok, değildim arkadaşlar. Hani bana gelmişti bu soru. Hani bir söz var ya son zamanlarda, <laughs> pizza değilsin, herkesi mutlu edemezsin diye bir laf var ya, atasözü biliyorsunuz.
<laughs> Ünlü atasözü.
Yani bu benim bir ilgi alanım. Yani ben hani bu psikoloji olaylarını çok seviyorum. Okuyorum. Okumayı çok seviyorum. O yüzden hani bu benim bir yan ilgi alanlarımdan bir tanesi. PDR'ci değilim. Fizikçiyim. Yüksek lisans ve doktora olaylarını yapıyorum biliyorsunuz. Bu anlamda devam ediyorum. Ama bu da bir ilgi alanım yani. Bir diğer sorumuz. Hocam ne kadar ücret alıyorlar?
<laughs> Arkadaşlar normal maaşı alıyorlar, bir de yanında 18 saat ek ders alıyorlar.
Şu anda net maaşımız zamla beraber 4200-4300 falan olacak herhalde. Tam belli değil hala daha.
Hı hı.
Zam geliyor bu ay. Bunun haricinde dediğimiz gibi 72 saatte aylık ek dersleri olacak. Tabii ki nöbet de var. 12 saatte nöbet olursa 84 saate çıkmış oluyor toplam alacağı ek ders.
Evet. Yani pansiyonda nöbet tutarlarsa tabii nöbet görevlerini de alıyorlar.
Tabii o zaman daha da artıyor. Yani buna bağlı olarak değişir arkadaşlar.
Yani kurs falan da açabiliyorlar arkadaşlar ama çok da kalmıyor rehber öğretmenlerin açıkçası.
Evet. Kurs ve egzersiz olayı hani bir engel yok ama açmaları çok daha zor tabii ki arkadaşlar. Yani ben öğrenciyle daha çok hani birebir muhatabım bu anlamda. Rehberlikçinin açması biraz daha zor bir durum tabii ki. Yani bu anlamda. Bir başka sorumuz demiş ki arkadaşımız, hocam PDR'ci serisi gelir mi? Şöyle 2-3 video. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, olabildiğince geniş kapsamlı bir video yapmak istedim.
Yani biz olabildiğince bir videoda toparlamaya çalıştık arkadaşlar.
Hani 2-3 video kadar hani büyütmek istemedim. Ben daha doğrusu bu büyük bir video oldu zaten. <laughs> İsteyen arkadaşlarımız bundan yeterince bilgi alabilirler diye düşünüyorum.
Tabii başka sorularınız varsa onlara da yorumlardan cevap verebiliriz arkadaşlar.
Tabii ya gene hani çok merak ederseniz illaki bir video daha gelsin şeyine gelirse olay tabii ki yaparız yani. Ama hani olabildiğince kapsamlı bir araştırma yaptığımı düşünüyorum. Yine sorularınız olursa eşimin dediği gibi yorumlarda sorarsınız arkadaşlar. Neden PDR?
Neden PDR? Bence çok güzel bir meslek. Yani hani dediğin gibi öğrencilerin hayatlarına, insanların hayatlarına etki ediyorsun.
Hı hı.
Gelecekte seni düşünüp ha bak şu hocayla şöyle konuşmuştum da o yüzden bak hani ben bunu olmaya karar verdim.
O olmasaydı şu an ne kadar kötü bir durumdaydım.
Ha, yapamazdım ya da burada olmazdım diye düşünebiliyorlar arkadaşlar.
Bazen bağımlı öğrencileriniz olacak dediğimiz gibi. Bazen ailesinden kopmuş öğrencileriniz olacak.
Hı hı.
Bunlara etki şansı. Bir diğer taraftan hani dediğimiz gibi devlette hala çalışma olanağının yüksek olması vesaire vesaire. Zaten hepsini anlattık videoda biliyorsunuz. Son bir soru daha. Hocam rehber öğretmenlerde durum nasıl oluyor? Sonuçta derse girmeyen bir öğretmen ek ders durumu nasıl oluyor? Bunu anlattık zaten arkadaşlar.
Bunu söyledik zaten arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar bugün rehber öğretmenlik konusunda, rehber öğretmenlik mesleği konusunda, işi konusunda sizi aydınlatmaya çalıştık. Sorularınız olursa her zaman cevaplandırmaya çalışırız. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz, motive ettiğiniz yorumlarınızla ediyorsunuz, etmeye de devam ediyorsunuz. Çok teşekkürler.
Evet, biz de motive oluyoruz arkadaşlar sizin yorumlarınızı gördükçe.
<laughs> Çok sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar yeni videolarımızda. Bay bay.
Görüşmek üzere.